Halı gibi olduğu için.
Başladı mı?
Böyle böyle.
Başladık.
Bununla başlatıyordun. Dış ses için acık acık şeyi kapatsana.
Bu sefer görünüyor.
Bu sefer görünüyor. Geniş ekranda şey görünüyor. Acayip gerginim arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bayağı kanal var artık, bakın insan bile çağırdık. İnsan dediğim Alkan Dalgakıran. Kendisini halı sahadan tanıyorum. Normalde abisi benim arkadaşım. Çağırdık, kırmadı, geldi. Çok heyecanlıyım. Hayatımda gördüğüm en ünlü insan bu. Daha ünlüsünü görmedim. Ama biz bugün Alkan'la şarkı türkü konuşacak mıyız?
Yok.
Konuşmayacağız. Niye? Çünkü bu çocuğu zaten her yerde şarkı söyletiyorlar. Bu çocuğun sesinin güzel olduğu zaten ortada. Değil mi? Biz artık bütün Türkiye kabul etmiş sesinin güzel olduğunu.
Umarım yani. <laughs>
Umarımı var mı amına koyayım? Güzel yani, sesin aşırı güzel. Ondan sonra bayağı yani biz oy attık sana. Bir sürü oy attım ben.
Yani o yüzden geldim zaten. Bana dediniz, bir fatura yolladınız önce. Ona göre gelmedik mi zaten yani?
Değil mi? Öyle mi? Ben abini ama neyse. Okey, bir sürü oy attık bu çocuğa. Ama ondan da değil. Hak ediyordu zaten. Hakikaten sonuna kadar hak ediyordu ama bu çocuğun şarkı dışında bir sürü olayı umarım vardır. Çünkü ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de bilmiyorum. Çok büyük de sıçabiliriz yani hiçbir şey.
Düşünsene sadece müzik varmış hayatımda, bak bitti yani. Evet.
Başka konuşacak hiçbir şey olmayabilir. Ama problem değil. Bu arada ben sorulacak hiçbir şeye çalışmadım. Neden çalışmadım?
Valla ben de kanala bakmadım yani. Doğaçlama olsun, güzel olsun diye.
Biz zaten amaçsızca buradayız.
Ya da seni tanımıyorum falan diye bir anda.
Hakikaten arkadaşlar
Şey kimdi?
Saçma sapan.
geldi Alkan doğru düzgün, ben aşağı bir şeyler almaya gidiyordum. Doğru düzgün şey yapmadım bile. Hani birbirimizi tanımayalım istedim çünkü halı sahada karşılaşmıştık. Yani halı sahaya giden bir çocuk. Ondan sonra
Çok da karşılaşmış sayılmayız aslında. Ben sakatlandım direkt bir anda.
evet, Alkan sakatlandı. Ama yani o oyunu çok iyi oynayacaktı. Şey oldu. Bizim çocuklar kıskandılar, sakatladılar mı?
Peki sen mi sakatladın?
Yok ya.
Ben sakatlam, aynı takımdaydık.
Tüh.
Evet.
Ben zaten Olkan'a söyledim.
İşin komiği kimse sakatlamadı beni. Ben kendi kendime sakatlandım yani.
Çünkü küçük ayakkabı vermişler çocuğa.
Ya arkadaş ben burada drama arıyorum, böyle patlatacak bir şey arıyorum. Siz niye bana böyle şeyler vermiyorsunuz ya?
Tamam, o zaman şöyle diyeyim. O seste o zaman çeyrekte miydin? Bir yerlerdeydin. Kıskananlar oldu. Alkan'ı sakatladılar abi. Böyle böyle kapatalım mı bu konuyu? Kıskananlar demişken arkadaşlar ben her şeyi doğru düzgün söylüyorum. Bu arada şu dükkana gelmiş eli yüzü en düzgün insansın. Bir ince uyuz oldum sana.
Hay Allah. <laughs>
Evet. Yo, yalan yok. Yalan yok abi. Ben uyuz oluyorum. Yani eli yüzü düzgün insana, bu genetik kodu düzgün insana uyuz oluyorum. Mesela abin de var, pideciye benziyor. Tokatlı pidecilerden özür diliyoruz bu arada. İlla hani duyar kasan olursa oradan altta küfür yazmak isterseniz yazabilirsiniz yani.
Abim olduğu için dikkatli konuşun bak sonra.
<laughs> Yani mesela en başta bununla konuşacağım. Mesela sen sabah böyle aynaya bakıp ulan ben ne güzelim diyor musun Alkan?
Yok demiyorum ya.
Demiyor musun?
Evet demiyorum ya.
Hiç mi?
Yok. Yani bilmiyorum yani. Herhalde bence şöyle bir şey var bu arada.
Hı.
Sahneye çıkmadan önce kimse demiyordu aslında böyle bir şey olduğunu yani.
Gerçekten mi ya?
Bence öyle. Yani o herhalde sahne ışıkları falan etkili olabilir bence insanlara yani. O kadar çok fazla.
Yok oğlum, suratının proporsiyonuna bak, kaşına bak, saçına bak, burnuna bak.
Kaşıma bakma, kaşım halı gibi. <laughs>
Hayır hayır, kaşın güzel, hayır rengine bak. Yani bir sokağa çık.
Yani.
Evet, kabul etmedi arkadaşlar. Muhabbet burada piç oldu. Kendisi yakışıklı <laughs> Kendisi yakışıklı olduğunu kabul etmedi.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. <laughs>
Yani şu an farkında değilsin yani durumun. Hani sabah uf ya falan yapmıyorsun.
Yani öyle yapmıyorum canım. Üf, ne kadar yakışıklıyım ben var ya falan demiyorum tabii de.
Ama bir böyle hani iyi lan diyor mu?
İdare ediyor, ettiğimi düşünüyorum bu arada yani.
Evet.
Hani o kadar da değil de.
<laughs> Ne bileyim oğlum, abine bak lan yani o da aslında aynı genetik miras, aynı genetik miras.
O bence çok mütevazı takıldığı için öyle. Yani normalde onun zayıf olduğunu halde sen görmedin.
Değil mi?
O da görmedi de ben gördüm yani. <laughs> Yani ben gördüm, o bir dönem Antalya'da çalıştığı zaman 25 kilo falan vermişsindir değil mi ortalama? Yani o kadar verdi. Aynen, o çok felaket bir şeydi.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Kilo alırsan bok gibi olur musun Alkan?
Herkes olur ya, net yani.
Değil mi?
Herkes olur.
Bu kemikli ifade, burun falan, renkli göz bir sike yaramaz.
Aynen, benim 70'li, ben şu an kaç?
Kaç kilosun?
87 kilo falanım şu an.
87 kilosun.
Aynen.
Göstermiyor.
<laughs>
<laughs>
70'li hale düşmüştüm bir ara. O dönem çok kötüydü yani. Şu kaşlarım zaten biliyorsun önde bu arada. Bayağı kemikli bir suratım var.
Evet.
İğrenç yani.
Güzel ama Norveçli gibisin oğlum.
Ama kilo verdiğim zaman çok böyle şey oluyor. Çok slav.
Ha, ama işte Vikingler kastına koysak seni gayet şey gider yani, arada gidersin yani. Sonuçta klasik Türk tipi yok adamda, değil mi? Var mı? Bir şey söyle oradan, sik gibi bakma. <laughs>
Yani
Yok yani, bence yok.
Adamı Vikinglere benzettin yani, şu güzelim adamı. Viking nedir ya?
Ama niye Viking'e benzemiyor mu arkadaşlar?
Abi Vikingler böyle baltalı, vahşi insanlar.
Oğlum ben dizide izlediğim karakteri söylüyorum.
Sevimli bir adam yani.
Ragnar'ı söylüyorum ya, Allah Allah. O ayar işte, Ragnar ayarında adam yani.
Ha. Hollywood efekt diyorsun.
Hollywood tabii, Hollywood Viking'i. Normal Viking'i zaten değil.
Hollywood Vikingi.
Hollywood Viking. Bir de Anadolu Vikingleri var, o çok başka.
<laughs> Hollywood, o başka. Moby Dick var, bambaşka.
Oho.
Okey.
Bir de Moby Dick var.
Senin yani şu anda sabahları böyle bir durumun yok yani.
Yok.
Böyle bir şey hissetmiyorsun.
Sabahları görme zaten ya, şu göz çevrem falan gerçekten çok kötü yani.
Öyle bir hissiyatım yok diyorsun. Peki 3 kardeşsiniz.
Hı hı.
2 abiyle büyüdün.
Çok kötü bir durum ya benim için o.
Değil mi?
Evet.
Şimdi ben abini tanıyorum. Halı sahadan tanıyorum. Gayet mazlum, efendi bir insan olarak biliyorum. Senin gözünde.
Öyle. <laughs> Çok iyi biri o yani.
<laughs>
Çok tatlı yani.
Oradaki bakışı aldım bu arada.
Bu abim yokken konuşalım bu konu.
Tamam, o gidecek zaten.
<laughs> Aynen.
Birazdan gidecek.
Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Biz aramızda 2 yaş var.
Hı hı.
O yüzden full fight geçiyordu. Yani çocukluğumuz.
Hı hı.
İnanılmaz mı? Yani mesela abime diyordum ki o kadar her gün dövüyordu ki beni. Yani her gün bak. Bir gün dedim ki abi sen beni bugün dövmedin. Ya öyle mi deyip dövüyordu mesela yani. Hani çok değişik bir <laughs> çocukluğumuz var bizim. Bazen beni dövmek için karşı rakibe veriyordu beni falan halı saha maçlarında.
Ha, yani sırf vurabilmek için.
Aynen. Tabii aynen değişik.
Büyük abinin aran nasıl?
O ona fırsat gelmediği için <laughs> aynen genelde.
O Olkan'ı dövüyordu. Değil mi? En sonunda şeye kaldı.
Ya o çok şiddet şeyli değildi ya. O daha çok böyle bizi korkutma yani. Hani ben döversem böyle döverim.
Hı.
Yani dövmüyordu da yani hani aramızda 10 yaş olduğu için onunla hani o zamanlar daha çok korkutuyor.
Ha.
Bizi alıyordu mesela karşısına. Kendisini savcı ilan ediyordu.
Hı.
Açıklayın diyordu. Sen başla diyordu mesela bana. Ben öyle
Bu çok güzel. İşte arkadaşlar, kötü bir çocukluk ve bir sanatçı doğmuş. Demek ki ne? Travmadan sanatçı doğar, değil mi? Böyle dememiz lazım. Kötü, yani kötü demeyelim çocukluğuna da.
yok be, eğlenceliydi aslında.
Değil mi?
Ben dayak arsız oldum bu arada.
Evet.
Yani bir dönem gerçekten artık kaybedecek bir şeyim olmadığı için. Baktım sonucuna, hani baktım sonucuna ölmüyorum.
<laughs>
Ben ne başıma ne gelirse hani böyle en son sırf bu şımarıklığım yüzünden, yani bu dayak arsızlığı yüzünden nerede bitti onu anlatacağım. 30 kişiden dayak yedim artık böyle hani ona ne bakıyorsun buna ne şey yapıyorsun diye diye. Beni bir toplaşıp dövdüler beni okulda.
Hı hı.
Yani o zamandan sonra dedim tamam artık yani bunu.
Ve arkadaşlar adama yakışıklı diyorum. Bak 30 kişiden dayak yemiş, hala bu halde yani. Demek ki <laughs> demek ki öncesi nasıldı?
Hayır beni aslında döve döve bu hale getirdiler hani.
Demek.
Hani yaptılar burası bozuk deyip şu taraftan da yapıp öyle toparlandım yani.
Ha. O zaman süper dövmüşler. Nerede yediysen bize de söyle.
Çok temiz yani böyle.
İnce işçilik çalışmışlar ama yani şimdi burada.
Değil mi? Nerede yediysen
Ama en çok yani burada kendisi efsanedir yani.
Olkan dövdü diyorsun. Peki bir şey diyeceğim. Bu arkadaşların var mı müzik, sanat bir tarafları?
O kadar yok ki yani.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Bak kimse bana şöyle enteresan yani envai çeşit soru geldi. En değişini abim sordu. Bir gün Hayal Kahvesi'ne geldi işte sahneme. Dedi ki bana böyle öyle bir soru sordu ki anlamadım soruyu. Dedi ki oğlum duyduğum şeyi siz mi yapıyorsunuz dedi. Ben dedim ki ya nasıl yani abi? Bu duydun.
Ben şu an canım yandı yalnız soruda.
Hani bu her şeyi siz mi yapıyorsunuz duyduğum şeyde? Evet abi dedim, ben anlamadım başta. Oğlum çok iyiymiş lan dedi o zaman. Hani bunu abim sordu bana yani. Hani
Bu kadar uzak konudan yani.
çok.
O zaman ailenin genetik DNA, RNA bu konuyla ilgili bütün mirası hani onlardan süzülmüş, onların şeylerinden.
Yok onun şimdi ses rengi falan da çok güzel. Farkında değil. Tizleri falan çıkabiliyor yine taklit falan yapıyor ama farkında değil yani.
Gerçekten. Halı sahada pas diye bağırıyor. Biz o kadar biliyoruz yani.
Yok ben şeyden biliyorum.
<laughs>
Halı sahada maç yaptığımız zaman ne zaman gol yesek hepsi benim yüzümdenmiş gibi davrandığı için Alkan diye bir bağırıyor ama o tizlere ben çıkamıyorum yani. Oradan biliyorum yani. Hani var aslında da ilgisi yok yani.
Aslında evet ama çok ilgisiz.
Hani.
Hani gelip bara bunu siz mi yapıyorsunuz diyebilecek kadar.
Evet. Evet, evet. Mesela garsonların en gıcık soruları vardır ya, mesela gelip şey derler. Biz burada 8 saat çalışıyoruz, siz burada 4 saat çalışıp daha fazla para kazanıyorsunuz.
Ha.
Abim bize hala yapıyor yani.
Ha.
Aynen diyor ki yani <laughs> vizyonsuz demeyelim de.
Vizyonsuz. <laughs> Vizyonsuz. Bu arada Alkan'ın abisini gerçekten çok seviyorum. Kardeş gibidir yani. Kaç senedir tanışıyoruz lan? 10 sene oldu mu?
10 sene oldu abi.
Yani Alkan'ı da işte getirdi, ayarladı falan. İşte Olkan'a 200-300 bir para da verdik şimdi.
<laughs> Bunu da burada belirtmek isterim ama onu sonra şey yapacağız, onunla konuşacağız.
Abi pide.
Pide yemedi. Pide yemedi. Ondan sonra şaka bir yana Olkan şeker gibi bir çocuktur ama tabii herkesin ailesinde, yani bizim dışarıdan gördüğümüz bize şeker gibi gelen başkasına başka türlü gelebilir. Kaç yaşında başladı bu işler? Ben bir gitar çalayım, şarkı söyleyeyim falan.
Ya şey aslında hep içimde vardı işte.
Ama dayaktan <laughs> fırsat bulamamıştım.
<laughs> Dayak yemekten falan diyorsun. Yok öyle değil. Annemin sahnelerine falan atlıyordum ben. Hani böyle 6 yaşımda en büyük konserimi hala 6 yaşında verdim. Yani hani onun üstüne çıkamadım.
Kimin sahnelerine?
Annemin sahnesine yani.
Annen şarkı mı söylüyor?
Annemin aynen söylesi bilmiyorum. Annem abim söylemedim ya. 10 yıldır tanışıyorsunuz.
Abi bu bir şey diyeceğim yalnız.
Yuh be falan.
İşte araştırmamak bu kadar olur amına koyayım. Yani dünyadan haberim yok. Yani evet işte <laughs> gerçekten.
Burayı keselim, bu çok kötü çünkü. <laughs>
Büyük sanatçıydı ya. Ahmet Kayalar'la falan çalıştı.
Halil Karadumanlar falan böyle işte Hülya Avşarlı line-up'lı şeylerde annem
Bayağı yani. Tabii tabii. Evet evet.
Na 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 na.
genel
Gerçekten.
Tabii tabii tabii.
da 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 dam. Aa aynen öyle değişik. Annem az solist yani bayağı.
Evet.
Abi yalnız sana bir şey diyeyim mi?
Merhaba.
Bak buradan şimdi ben bir şey toplayacağım.
Bunlar kurgu oğlum. Bak biz başta önceden konuştuk bunları.
Hayır. Yok yalan.
<laughs>
<laughs> Bir saniye. Şimdi arkadaşlar ben program şöyle olsun istiyorum. Eğer şimdi bir tane bir adam bulduk. Bir daha bunun gibisi gelir mi bilmiyorum ama bir tane birini bulduk işte, koyduk buraya, oturtturduk. Şimdi sıfatını siktiğimden bir düşünün. Gitseniz bir yerde tanışsanız o adamın hayatını bileceğiniz mi? Biz insanlarla nasıl tanışıyoruz? Gidiyoruz, oturuyoruz değil mi? Konuşuyoruz falan filan.
Tabii canım.
Yani insanları bilmek, tanımak zorunda değiliz. Ben de dün akşam internete girip, hatta dün bütün gün Alkan'ın kardeşi, bu arada ne biçim isim? Olkan diye Alkan diye isim mi olur arkadaşlar lütfen ya. O Volkan'dır zaten.
Babası.
Değil mi?
Aynen.
Senin de Balkan olabilir. Ya Alkan, ya kusura bakma güzel kardeşim. Bak sıfatını o kadar şey yaptım ama Alkan diye isim olmaz. Okey.
Soyad oluyor zaten. Benim adaşım yok bu arada. Çok nadir aynen.
Değil mi? Adaşın yok abi. Alkan Dalgakıran. Bir de sen böyle bayağı isim yani. Alkan Dalgakıran. Şunu demeye çalışıyorum. Ben program doğal olsun diye konuklarımla ilgili hiç araştırma yapmayacağım. Tabii Alkan iyi niyetli. Burada şu anda beni benzetmedi. Sen bana soru soruyorsun ama biz kimden haberin yok demedi bana sağ olsun. Yarın öbür gün başkası gelirse böyle diyebilir ama ben kırılır mıyım, darılır mıyım? Darılmam. Çünkü bizim olaya yaklaşımımız bu. Cahilce bir muhabbet edelim istiyoruz. Seni tanımayanlara gerçekten tanıtalım istiyoruz. Çok uzattım. Annem diyordun.
Yani en büyük konserimi annemin sahnesine atlayarak orada verdim bu arada. Amfiteyatrodaydı Yalova'da.
Kaç yaşlarındasın abi?
6 yaşındaydım o zaman.
İnanılmaz ya.
İşte hep çıkıp bir şeyler yapmak istiyordum yani.
Hı.
Annemin elinden mikrofonu alıp falan böyle şey söylemiştim. Hatırlamıyorum da. Sivas'ın yollarına falan söylemiştim. <laughs> Ya saçma sapan. Aynen. Onu da kreşte bir Sivaslı bir arkadaşımız vardı. Oradan çocuğun adı Semih'ti.
Kız mı? Ha, Semih. Okey.
Sürekli işte siyah saçın dolan dolan falan söylüyordu. Ben oradan kulak aşinalığı olmuştu da ben girince orkestra da girdi falan böyle.
Ve söyledin.
Yani ondan sonra her konserine annemin her gittiğimde ben çıkıyordum yani şirinlik falan onlara seyirciler için şirinlik yapıyordum ama ben bayağı böyle şarkı söyleyip el hareketleri falan yapıyordum böyle saçma sapan.
Hı hı. Hı hı.
Sonra işte Bir enstrüman çalmak istedim. Annemin orkestrasındaki arkadaşları falan bana hediye ediyordu ama bir gün sonra falan anne nerede dediğimde annem bana şey diyordu işte oğlum sen halının üstüne koymuşsun ben de bastım kırıldı falan.
Hı.
Hani böyle uzaklaştırıyordu beni yani aslında.
İşte travmalar. Devam edelim.
Bir anda şey oldu.
<laughs>
Aslında ne kadar çok çekmişsin falan diye. Neyse.
Evet abi, hiç güzel bir şey yok ki. Dayak var, ne bileyim sahneye çocuk yaşta itilme var.
Ya şimdi o da kendince haklı, şöyle haklı.
Her şey var yani.
Ya bence değil de kendince haklı.
Hı hı.
O zaman da psikoloji kazanmış. Ama o aynı anda turne gelmiş anneme. Annem de turneyi tercih etmiş. Sonra yıllarca psikolojiyi niye şey yapmadım, keşke yapsaydım, sonra çıkardım falan diye hani müzisyen olduğu için pişmanlık yaşamış.
Hı hı.
Çünkü o zamanlar mesela bakanlar falan annemin görünce önünü iliklerken şimdi bakan değil de artık otellerde şef garsonlara kadar böyle hani düşmüş yani. Sanatın seviyesi düşünce annem de pişmanlık yaşamış. Ben de çocuklarımı buradan uzaklaştırmalıyım diye düşünerek aynen.
Bu konudan uzaklaştırmalıyım diye düşünmüş.
Beni de şöyle düşünmüş. Eğer bu çocuk bir enstrüman çalarsa okul okumaz diye düşünmüş. Tabii orası ne kadar doğru ne kadar yanlış yaşamadığım için bilmediğim için de.
Çok güzel konuşuyorsun. Sıçtım kaldım ben çok <laughs> yani yok öyle oldu.
Yok estağfurullah. O yüzden uzak tutmaya gayret gösterdi.
<laughs>
Ben Yalova'da mesela arkadaşlarım sahne alırken işte ben de vokallik yapmaya çalıştığımda Yalova küçük olduğu için annem de çok rahat beni kontrol edebildiği için anneme gidip söylüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Anne sallıyorum şöyle bir X barında yarın işe başlıyorum diyor.
Hı hı.
Aa ne güzel oğlum falan diyordu ama bir gün sonra patron beni arayıp şey diyordu. Oğlum biz daha iyisini bulduk. Beni bir de böyle ezerek hani. Meğer annem engelliyormuş aslında beni.
Buraya böyle bir flash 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 yazabilir miyiz ya? <laughs> Buradan bir şey, bir pislik bir şey çıkarabilir miyiz böyle uçan kuş hani televole tadında öyle bir şey olsun istiyorum.
Buraya şey direkt Sinan Çetin koyalım.
Sinan.
Arkada şey de oluyor, Samanyolu.
Ha, o da olur.
Evet abi bu müthiş hikaye.
<laughs>
Ben bunları hiç bilmiyorum. Sıfır noktasındayım ya.
Sonra üniversiteye gelince Bursa'ya işte, tabii orada kontrol edemedi. Büyük şehir sonuçta. Ben de hiç söylemedim yani.
Ha.
Aslında şurada ayıktım mevzuyu. İlköğretim okulunda okurken bizim müzik öğretmenimiz bana şey demişti. Hani o kadar çok güvenmiyordum ki kendime müzik konusunda.
Hı hı.
Mesela evde o zamanlar Popstar vardı. Bir tane yarışmacı gördüğümde hani ben de bu yarışmaya ileride katılabilir miyim?
Hı.
Annem bana şey dedi. Oğlum senin sesin bok gibi diyordu mesela. Ben de şey diyordum. Şimdi annem müzisyen ya, solist herhalde doğru söylüyordur yani.
Ha bir aa
Hani inanıyordum ben de. O yüzden inandım yani sesim benim kötü. Sadece hobi olarak yapıyordum yani. Sonra ilköğretim hocam bana dedi ki bizim okulu temsil eder misin? Bahçelievler İlköğretim Okulu. Ben de dedim ki ben mi temsil edeceğim hocam?
sen mi temsil edeceksin?
Evet dedi, sen temsil eder misin dedi. Dedim ederim yani siz de öyle görürseniz derken ben anneme söylemeyi unuttum bu arada. O gün geldiğinde anneme şey demiştim. Anne akşam geliyor musun halk eğitime? Niye demişti. Ben de ya şimdi okul temsil ediyorum ya hani ben o İşte ne temsil deyince ben de müzik yarışması dedim. Tamam dedi, akşam görüşürüz dedi. Ben de işte tam provalara başlayacaktım. Tesadüfen gitaristin teli kopmuş. Dedi ki bana Selçuk abi, Alkan'cığım sen kulise geç. Benim işim bir 10 dakika sürer. Ben seni 10 dakika sonra çağıracağım dedi. Tamam dedim ben de hocam. Geçtim işte. Tam kulise giderken şeyi fark ettim. İşte hocam annemle tartışıyor. Annem diyor ki benden habersiz nasıl oğlumu böyle bir şey yaparsın diye kızıyor. Ben de kapı arasından görüyorum bunları. Bütün her şey böyle flashback gibi geldi gözümün önüne. Aslında bütün her şeyi annem engelliyormuş. Şu öğrendim orada yani.
Abi bu Black Swan hikayesi ya direkt yani. Kara Kuğu diye bir film vardı. Onun bayağı hikayesine benziyor yani. Flash flash flash. Aslında tabii o da seni kollamaya çalışıyor bir yandan.
Kollamaya çalışıyormuş kendince.
Kendince kollamaya çalışıyor.
Sonra ben annemden artık gizli tutmaya çalıştım. İşte üniversiteye gelince hiç söylemedim. Bir sene burada müzik yaptım. Tabii sosyal medyaya da yansıyınca annem öğrendi.
Hmm.
İlk konserimiz Kat 3'teydi. Bir baktım annem Kat 3'te.
Hmm. Süper.
Önümde duruyor. Benim için güzel değil. Böyle bakıyor bana sahneden böyle.
Ne yapıyorsun sen buna koyayım?
Sen ne yapıyorsun lan diye aynen hani bakıyor böyle.
<laughs> Ha.
Hani biz seni okul okumaya yolladık hani falan kafasında. Çok tedirgin olmuştum ama o saatten sonra bana şey dedi. Zaten üniversite okuyorsun, bana söz ver. Bu üniversite bitecek.
Hı hı.
Söz dedim. Ne bok yersen yedin zaten. Tamam dedim. Bundan sonra bende artık bu iş. Ondan sonra özgürlüğümü aldım yani.
Abi şok oldum lan. Bütün eğlencem şey oldu. Adam çok duygusal bir şey anlattı ya. Ya hakikaten.
Yok be, artık komik bu aslında bunlar da.
Hayır ama ya şu anda komik.
Ha yani.
Yaşadığın esnada komik değil ki.
Hala söylüyorum üzerine. Keşke o zamanlar böyle bir şey yapmış olsaydım. Belki şu an gitar çalıyorum işte son 5-6 yıldır.
Hı. Hı.
O da bu arada zorunda oldum. Zorunda kaldım. Onu ayrıyetten konuşuruz.
Hı.
Anneme şey diyorum yani. Zamanında izin verseydin virtüöz olabilirdim belki yani. Çünkü çok çocuk yaşta başlamış olsaydım.
Hı.
Öğrenme yaşın küçük olunca daha hızlı öğreniyorsun falan ya.
Evet.
Şu an sıkıntı yaşıyorum mesela öğrenme konusunda.
Hı hı. Sonuçta sen eşlikçi gitar öğreniyorsun şu anda.
Ben de sürekli anneme saldırıyorum. Senin yüzünden falan diye. Artık o kadar kabullenmiş ki herhangi bir ortamda daha önce niye katılmadın deyince ben tam ağzımı açmadan annem gülüyor. Benim yüzümden diyor. Çünkü biliyor birazdan ben laf söyleyeceğim. <laughs> Ama şimdi gurur tablosu tabii. Benim oğlum bana çekmiş falan böyle bu tarz şeyleri yapıyor artık. Ücre falan.
Buradan annelere <laughs> bir mesaj. Yok öyle bir şey yok. Şok oldum anlattığın şeyden abi ya. Hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil yani. Okey şimdi sen tabii sabah kalkıp ben ne yakışıklıyım demezsin. Çünkü zaten o pompalanmamış sana zamanında. Yani aslan oğlum sesin güzel falan filan.
<laughs> Yok.
Tam sahne adamısın falan. Böyle bir mantaliteyle yetiştirilmemişsin yani.
Yok. Tam tersi yani.
O şekil. Ha, okey, okey. O yüzden de sabah, çünkü ben bile yapıyorum sabah kalkıp uf falan yapıyorum. Sen yapmıyorsan bir sıkıntı var diyordum. Demek ki böyleymiş sıkıntı.
Ders olan sıkıntı.
Değil mi? Değil mi? <laughs>